Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda DSG şanzıman kullanan Volkswagen, Seat, Skoda, Audi gibi araçlarda vitesi nasıl S moduna yani sport moduna atacağınızı anlatacağım. İşlemimiz oldukça basit. Sport modunu arkadaşlar isterseniz hareket halindeyken veya dururken yani park halinde yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Şu şekilde arkadaşlar D modunda yani drive modundayken bir kere arkadaşlar geriye doğru atıp bıraktığınızda şu şekilde ekranda S modunu göreceksiniz. Bakın şu şekilde şuradan S modunu göreceksiniz. Bunu isterseniz mandala da basabilirsiniz veya basmayabilirsiniz. Tamamen size kalmış. İkinci kez yaptığınızda doğrudan D moduna yani drive moduna atacak arkadaşlar. Tekrar yaptığınızda bu şekilde S moduna atmış olacak. Dediğim gibi isterseniz hareket halindeyken veya isterseniz dururken arkadaşlar bir kere geri yaptığınızda D modundan S moduna atıyor. Bir kere de yaptığınız zaman S modundan çıkartıp D moduna geri atmış oluyor. Bunu hareket halindeyken veya dururken yapabildiğinizi tekrar hatırlatalım. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.